Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Kuzey Irak Kürdistan Özerk Bölgesi'nde otostop maceramız başlayacak. Yanlış anlamadıysam burada benzin ucuzmuş bu firmada. Ve bu şekilde araçlar sıraya girmiş resmen benzin için. Güneş çok fazla var. Kameram çok iyi değil, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu yol nereye gittiğine dair hiçbir fikrim yok. Hemen kenarda sizinle paylaşıyor olacağım zaten konumumu. Tabelalarda Erbil yazıyordu. Ben de girdim yani bu yola doğru. Bakalım nereye gidecek bu yol. Bilinmez bir yoldayız şu anda. Burada çok fazla taksi var ya. Otostopa durmuyorlar. Kültür yok burada, otostop kültürü yok. Say hi brother.
Hello everybody, this is my brother Turkish and I'm Kurdish. He's my uncle. He helped me and my friend. What's your name?
Azat.
Azad. It's my brother Azad, and we come. I very happy today and see. Kendi zaman da xolas. درست خب رحمته بابا.
Thank you.
Az önce bir araca bindim işte, taksi. Çocuk yardımcı oldu işte, 10 dinar ödedim. Bilmiyorum Erbil'e kadar mı götürecek yoksa <laughs> yarı yolda mı indirecek, hiçbir fikrim yok. Abimiz Türkçe şarkı açıyor. Yemin ediyorum abi sanki var ya yarışta gibi ya. İbrahim Tatlıses açtı. Abi yavaş git abi. Abi öldüreceğim bizi.
Böyle taksilere doluşuyorlar. Artık kim götürürse dedim. Abi taksi olmasına rağmen para almadı benden. Erbil'e kadar götürecek. Bakalım, dedim param yok ya. Zaten 10 dinar verdim yola. Gelirken buraya adam az bir şey yol getirdi. Bu abi almadı paramı. Anladı durumumu. Kesin yine Türkçe şarkı açtı.
Bir de utanmadan.
Ezhel bile açtı. <laughs> Sadece dirsekten aşağısı
سيدي مش نيو ازازريا اربيله. حقيتي هذا ما تسوى.
Sağ olsun arkadaki taksi gözükmüyor ya, var ya kameram çok kötü ya. Nerelere geldik biz arkadaşlar, nerelere? Şu anda Erbil'deyim. Sağ olsun şurada duran taksici abi aldı beni, para mara almadı. Otobüse bindirecekti şehir merkezine göndermek için, rica ettim, dedim ben yürümek istiyorum, bakacağım sağa sola, etrafı biraz inceleyeceğim. Baya yardımcı oldu, aç mısın falan, durdurdu arabayı. Ya gerçekten inanılmaz iyiler. Bana Türkçe şarkılar açtılar. Günaydın arkadaşlar. Ben dün gece şuraya çadırımı koydum. Yattım. Sabah fiskiyeler çalıştı işte. Şu şekilde göstereyim. Tam da benim bu olduğum bölgedekiler. Çadır bu şekilde ıslandı hep. İçeri de su girdi. Şuna bakar mısın? Kapısı da açıktı. <laughs> Şuradaki abi yardım etti. Biraz kenara doğru çektik işte. Bu şekilde bir maceramız oldu.
Sabah kalktım, şuradaki caminin tuvaletine gittim. Orası bildiğin okul ve cami herhalde. Bir sürü öğrenci elinde kitaplarla oraya gidiyor. Bildiğiniz üzere dün öğlenden sonra Erbil'e geldim ben. Pek video çekemedim. Video paylaştım sizlere, şehri tanımaya çalıştım. Biraz gezdim. Bugün biraz daha fazla, daha çok aslında bileklik satacağım. Çünkü param çok azaldı. Bir şeyler satmayı düşünüyorum. Para kazanmayı düşünüyorum. Bugün öyle bir hedefim var. Ama size nasıl para kazandığımı, şehri az çok gösterebilirim. Çünkü en merkezine gideceğiz. Orada bir kale de var. Hatta fırsat bulursak orayı da birlikte gezeriz. Yeni bir bilgi daha öğrendim. Bakın, parka atacaksanız bu tarz yerlere atacaksınız. Fiskiyeler bozuk oluyor veya bu bölgeye gelmediği için yeşermiyorlar otlar. Yani aklınızda bulunsun sizin de gezgin <laughs> arkadaşlar. Şu bölgelere atabilirsiniz bence. Şehir merkezi bu şekilde. Buranın çok güzel bir düzeni var. Tam ortada şöyle bir kale var. Eskiden burada yaşayan insanlar varmış. Şimdi ben şurada meydan noktada iş yapmaya çalışacağım. <laughs> Yapamazsam gerçekten büyük sıkıntılar bizi bekliyor. Şu an başka hiçbir şey umurumda değil gerçekten. Şöyle bir yere kuruldum. Şuraya izin vermediler. Orada daha fazla insan potansiyeli var ama. Bakalım. <laughs> Daha şiftah yapmadım. Kimse almıyor arkadaşlar. Kimse almıyor. Böyle kaldık ya. Ne yapalım? Su mu satalım? Ne yapalım? Ya ukuleleyi çalmayı bilsem garanti kazanırım ya. Çünkü millet ukuleleyi elime alıyorum. <laughs> Millet duruyor. Bakıyor çalamıyorum. Gidiyorlar sonra. Ukuleleyi çalsam, şuraya bir şey koysam. Zaten ukulele çok fazla gördükleri de yok burada da. Yani ilgi çekiyor. Diğer türlü sokakta her tarafta satıcı var zaten. Birazdan şu kalenin içini gösteririm size. Kaç saat oldu bilmiyorum ama hala bir şey kazanamadım. Böyle bekliyorum. Sonunda bir <laughs> Arap ailesi aldı şurada giden şunlar. Çok sağ olsunlar ya. Vallahi en azından karnımız doydu. Şuna bak, 2 dinar verdiler. Bu da Türk TL'siyle neredeyse 16 TL yapıyor şu anda. Arkadaşlar geldim, merak etti işte tezgahı. Bir sohbet ettik. Burada yaşayan çok da Türk var değil mi?
Türk çoğunluğu.
Buraya gelsinler mi? Buralar güzel mi?
Tavsiye orta ediyorum.
Neyse 3 dinar kadar kazandık. Çarşı bu şekilde. Buraya bir yere tezgah açsam oyarlar ama. <laughs> O yüzden akşam 5'ten sonra şu parka açabilirmişim. O şekilde söylediler. Akşam 5'ten sonra şansımı deneyim. Bu 1250 dinar. Türk TL'siyle <laughs> yaklaşık 10 TL bir şey yapıyor. İçinde biraz tavuk döner, biraz da domates var sadece. Abi mükemmel tadı var. Kapısı şurada. Bana ne yapıyorsun falan diye sordular sırtımdaki çantayla. Ben dedim ki geziyorum, dünyayı geziyorum. I travel world falan yaptım. Sonra dedi geçebilirsin. Ecnebiye dedi, ecnebi. Bu kale UNESCO tarafından korunuyor. Benim bildiğim kadarıyla. Ne yapıyorlar? Yarış mı yapıyorlar burada? Şimdi kalenin içini gezerken şöyle Türkmen abilerimizle karşılaştık. Abi siz nereliydiniz?
Kerkük, Kerküklüyüz. Türkmen Irak. Irak Türkmenlerinden.
Irak Türkmenlerindenmiş kendileri. Bugün üçüncü <laughs> defa karşılaşmamız. Öyle bana birkaç tane ipucu tiyo falan verdiler sağ olsunlar.
Eyvallah.
Teşekkür ederim abi. Kalenin bir ucu burada. Diğer ucu ta şurada. Giriş de o taraftan. Her tarafa giremiyorsun. Şöyle kapatmışlar şurayı vesaire şu kısmı. Kalenin diğer kapısına geldik. Bu taraftan da şehir manzarası gözüküyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bu videoda sizlere nasıl para kazandığımı, nasıl ulaşımımı sağladığımı göstermeye çalıştım ve biraz da Erbil'i tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer bir like atmayı ve kanalıma abone olarak macerama katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.